Yönel Prefabrik'le müşteri ziyaretlerimiz devam ediyor. Bugün yine mutlu bir müşterimizin evindeyiz ve evini kendisinden dinleyeceğiz. Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Fevzi, soyadım Demirci. Süt sektöründe peynir imalatıyla uğraşıyorum. Ama şu anda da işte yaş itibariyle bir bahçeli ev yaptık kendimize.
Şu an neredeyiz?
Konya Meram'a bağlı Kızılören Mahallesi'ndeyiz.
Çelik villanıza sahip olmaya nasıl karar verdiniz?
Çelik evi sorduk. Daha önce dediler kokuyor, işte oturulmaz ya ama hiçbir sıkıntı görmedim. Ev olarak ben çok memnunum.
Evinizi almaya karar verdiğinizde size nasıl yardımcı olduk?
Zaten projede önce e, karar verdik. Birkaç proje gösterdi. Fakat bu projede bizim çok hoşumuza gittiği için, tek katlı olduğu için girip çıkmak çok rahat dediği gibi de bize teslim etti. Çok da memnunuz arkadaşlar.
Evinizin betonarme yapılara göre avantajları nedir?
İşte fayansçıyla uğraşmayacaksa, betoncuyla uğraşmayacaksa, duvarcıyla uğraşmayacaksa anahtar teslimi gelecekler Yönel Prefabriğe. Yani o yüzden e, betonarmeyi hayatta tavsiye etmem yani. Bir
Isınma sorunu yaşıyor musunuz?
hiç yaşımız yazın gayet serin, kışın da gayet sıcak yani.
Kaç günde kuruldu eviniz?
kırk beş günde teslim ettiler.
Çelik villa ya da prefabrik ev sahibi olmak isteyenlere neler söylemek istersiniz?
Kesinlikle betonarmeyi düşünmesinler yani çünkü ülkemize deprem ülkesi, her zaman nerede nerede deprem olacağını kimse bilmez. O yüzden de çelik evi herkese tavsiye ederim yani.
Yönel Prefabrik'le bir mutlu müşterimizin evinden daha onu mutlu etmenin gururuyla ayrılıyoruz. Sıradaki mutlu müşterimiz siz olmak isterseniz bize w w w nokta yönel prefabrik nokta com adresinden ulaşabilirsiniz.